Yıllarca biriktirirsin bazen bir anı.
Senelerce beklersin tek bir saati.
Seninle beklemezler, yalnız kalırsın.
Gerçeği söylemezler, aciz kalırsın.
Bir dahaki sefere dersin, yine kaybedersin.
Sonra o saat gelir çatar.
Beklerken bilemezsin ama kaderin bir anda ters yüz olur.
Kaybettiğini sandığın şey önüne çıkıverir.
Lanetin zannettiğin şey tersine döner.
Aileni kaybettiğinde
Kaybedenler ailen olur.
Abi.
Sefo. Ne haber ortak?
Baba! Baba!
Dayı!
Gelmedi.
Haklıymışsın. Sen bize gel o zaman. Sen bize geri gel dayı.
Hadi.
Ramiz.
Yeah.
Sus dayı, sus dayı. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın!
Kanı bana çekerse yapamaz demiştim. <laughs> Şu işe bak yani.
Sus dayı, nefesini harcama dayı.
Kanı bana çektiği için yaparmış mı?
Nefesini harcama dayı, geliyorlar.
Gelmesinler. İlla ki bitecekse başladığı yerde bitsin bu iş.
Bir şeyin bittiği yok dayı. Bir şeyin bittiği yok.
<laughs> Başladığı yerde biterse her şey yeğen. Bittiği yerde <laughs> yeniden başlar. Bak, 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 dikkatli bak, göreceksin yeğen. Dikkatli bak, bak, bak. 40 sene önce bir delikanlı indi buraya. Bak, bak görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Görmüyor musun ya?
Görüyorum dayı, görüyorum.
40 sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı. Görüyor musun ya?
Dayı yapamam. Sensiz yapamam. Sensiz yapamam dayı.
Elim sende yeğen. Ben seninleyim. Yaparsın yeğen. Yaparsın, dur. Dur. Bak. Bak.
Dayı! Dayı! Ambulans nerede? Ambulans nerede?